Evet, soğuk esprilerle karşınızdayız.
Bana anlatma diye bir birleşim, bir fotoğrafta.
Elinde dondurma var.
Elinde külah var. E ben söyleyeyim mi?
Külahımı anlat olabilir mi?
Külahımı anlat.
Bravo, doğru mu?
Sen ne düşünmüştün?
Ben hiç şey düşünmemiştim.
Ee, enteresan bir
Şimdi.
Ne görüyorsunuz?
e, otobüs.
Şimdi ne görüyoruz?
<laughs> Deniz, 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 deniz.
Benim isim hafızam berbat benim.
Hepsi deniz. Deniz otobüsü mü?
Doğru, evet. Deniz otobüsü. <laughs>
Aa!
Tahterevalli yok, o tahterevalli değil.
Kadın nasıl duruyor orada?
Dengede. Dengeli beslenme.
Evet, doğru. <laughs>
Aa!
Kim bu?
Kim bunu kim bil- kim bilir?
Kim, kim?
Hayır, <laughs> az önce
Kim milyoner olmak ister?
Kim bilir?
söylüyordun. Evet, doğru. Kim?
Aslında en büyük stalker da aramızda kim işte?
Kim? Milyoner olmak istiyor.
Sordurttunuz ya bana bunu.
<laughs> Soru anlamındaki.
Ben buradaki kim? Evet bu vay bu kim?
Kim Kardashian kim?
Ha öyle mi?
Evet.
Bir dakika bakayım bir dakika.
Evet, Belçim Hanım var.
Belçim'in kafası
Rekor kırmak.
Evet, doğru.
Çok iyi, teşekkür ederim.
Enteresan bir şey geldi.
<laughs> Evet.
tarak, silah.
Bir şeyli silah var, bir şeyli.
Taramalı tüfek.
Tüp taramalı tüfek.
Evet, taramalı tüfek o.
Çok sevindim bittiğine.
Bitti, evet.
Ben
<laughs>